Ey evladı Fatihan! Ey Osmanlı torunu! Yıllardır beklediğimiz liderimiz, reisimiz biraz zor durumda. Tüm dış, iç güçler birleşti. Hedef reis. Şimdi sana hikayenin aslını ve nasıl davranman gerektiğini anlatacağım. Hazır mısın? Reisin çaldığını gözünle dahi görsen zekat parasıdır diyeceksin. Fakirlere dağıtmak için tutuyor diye düşüneceksin. Unutma, reis her türlü kaset ve tapeleri mitingde kullanabilir.
Ya kendi eşiyle mi bir şey oluyor da özeli oluyor? Bu özel değil, özel değil. Bu genel, genel.
Fakat ona ait tapeleri dinlemek ve inanmak zinhar haramdır.
Bu tapeleri dinlemek de haramdır, haramdır.
Saray, uçak da neymiş? Kendine mi alıyor? Hepsi devletin tapulu malı. Tanesi bin liralık altın varaklı kadehe kadar her şey mübahtır. Unutma, itibarın yolu saraydan ve bunlardan geçer. Hem unutma, ülke daha fethedilmedi. Bu yüzden her şey ganimet hükmünde. Reis İslam davasına hizmet için alıyor. Sakın ola başka bir şey düşünmeyesin ha. Siyonistler her yerdeler. Hayal ettiğimiz günlerin gelmesi için kendi zenginlerimizin olması lazım. Bu yüzden ihaleler dahil her türlü malların bizimkilere gitmesi lazım. Anlıyor musun? Reis zenginden alıp fakire dağıtıyor. Zenginleri kucağa düşürmesinin nedeni bu.
Bir on falan olduğunu şimdiye kadar birikenin.
Sakın alma, sakın alma. Ne söz verdiyse onu getireceğiz. Kucağımıza düşecek, kucağımıza düşecek. Merak etme.
Sakın ola ki aklına başka bir şey gelmesin ha. Yahu Reza'yı ne takıyorsun? İran'a ambargo vardı. O kara parayla cari açık kapatıldı. Evet, bakanların çaldığını biz de biliyoruz. Ama mücadele anında yolsuzluğu kabul edemeyiz. Kabul edenler haindir.
İlk turda iki yüz altmış dört gibi bir oy çıktı. İçimizdeki ihanetçilerin, namertlerin sayısı az değilmiş.
Biz onların cezasını kendimiz vereceğiz. Dile kolay. on yedi milyon kişi yardım alıyor ya. Dulu, yetimi maaşa bağlandı. Hepimizin kredi borcu var. Reis giderse bunların hepsini kaybederiz. Hem duble yolları görmüyor musun sen ya? Yahu iki dakika düşün. Hiç yolsuzluk olsa bu yollar olur muydu?
Unutma, hala savaş halindeyiz ve savaş hiledir. Bu yüzden yalan, iftira serbest.
Ve o söylenen yer otuz beş yıl önce inşa edilmiş olan bir yer.
Yahu görmüyor musun? Tüm dünya birleşti. Amaçları reisi saf dışı bırakmak. Hem bir bak kim yönetecek ülkeyi? Bu beceriksiz muhalefet mi? Unutma, reis İslam coğrafyasının beklediği halifedir.
İslam coğrafyası için halife diye andığı tek lider o.
Ve kendisine dokunmak bile ibadettir.
Ben Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet, bence ibadet.
Unutma, partimize oy vermek farz-ı ayn'dır. Yolsuzluk varsa bile reise oy vermek iman gereğidir.
Bir adam bu iddiaları kabul etse bile o Müslümansa bu İslami kaideye göre gene Tayyip Bey'e rey vermeye mecburdur. İman bunu emreder. İslam bunu emreder. Hiç kurtuluşu yok.
Şaka değil. Tüm bunlara inanan milyonlarca insan var. Ve şimdi bizim cevabımızı bekliyorsunuz değil mi?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.